Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Random Mobs from Blocks modunu, yani kısaca rastgele moblar modunu inceleyeceğiz. Nedir bu rastgele moblar modu derseniz, kısaca kırdığınız her 2 veya 3 item düşüren bloktan rastgele bir canavar canlanıyor. Eğer siz de bu modu kurmak isterseniz sağ üstteki kartlardan kurulum videosuna ulaşabilirsiniz. O zaman daha da uzatmadan videoya geçelim. Oyuna klasik bir başlangıç yapmak için odun kırmaya gidiyorum ve daha ikinci kırdığım bloktan domuz canlanıyor. Sonrasında birkaç blok daha kırıyorum fakat bir şeyin canlanmadığını görünce Allah Allah acaba bir sıkıntı mı var ya diyerek başka ağaca gidiyorum ve bir sorun olmadığını görüyorum. Yani kırdığımız her bloktan bir şey çıksa bu pek de hoş olmazdı. Yeterince ağaç kestikten sonra hemen bir çalışma masası yapıp balta ve kazma craft ediyorum. Sonrasında çalışma masasını da yanına alayım derken içinden papağan çıkıyor. Papağan önemli arkadaşlar. Hemen arkadaş olabilmek için yerdeki otları kırarak tohum toplamaya çalışıyorum. Ama unuttuğum bir şey var. Tohum çıkması demek canavar çıkması demek. Önce bir panda, sonra bir zombi, sonra TNT. Ne? TNT mi? Lan ne oluyor? TNT patlayınca etrafındaki blokları da kırdığı için o bloklardan da mob çıkma olasılığı var.
Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta.
İskeletten, zombiden, creeper'dan,
Uzak durun ama kaçın diyor, kaçın.
TNT'den.
Fırsattan istifade gidip TNT'nin patlattığı yerdeki blokları topluyorum. Elimdeki tohumları papağana veriyorum ama yok. Nazlı çıktı kerata. Tohum toplamaya devam ederken bir tane Arap atı, bir tavuk, bir inek ama mantarlı olandan, bir balık.
Bizde balık bol, attım göle ol.
Sonra balık ölüyor ve değişik şeyler olmaya başlıyor. Lan bu ne? Lan bunlar ne? Bir yandan Enderman'den kaçarken bir yandan Wither'la iki ejderhanın efsanevi kavgasını çekmeye çalışıyorum ama Enderman beni öldürmeyi kafasına koymuştu. Ya ben bunlarla ne yapacağım diye düşünürken yerde siyah gül görüyorum. Koparıp kız arkadaşıma götürecekken zombi fırlıyor içinden. Ama gerçek anlamda fırlıyor. Bunlarla uğraşılmaz deyip uzaklaşırken uzaktan Erman beliriyor. Biraz uzaklaşıp güzel çekimler yapmaya çalıştıktan sonra orada daha bir şey yapamayacağımı anlayıp uzaklaşıyorum. Sonra biraz daha uzaklaşıyorum. Sonra bir köye rastlıyorum ama köy demeye bin şahit. Gördüğüm ilk yatağı alıyorum ve deniz kenarında kurulmaya başlıyorum. Kurulacağım kurulmasına da hiçbir şeyim yok ki benim. Taş kazmaya gidiyorum ve ilk kazdığım taştan kaplumbağa çıkıyor. Sıkışıyor, can çekişiyor zavallı. Hemen kurtarma çalışmalarına başlıyorum. Önce bir inek, sonra bir iskelet. Ama beni korkutmaya yeter mi? Lan yine mi?
Siz hala burada mısınız ya? Bu kez de diğer yöne kaçıyorum ve yine ağaç kesmeye başlıyorum. Bu ne lan? Sen büyüyünce hayalet mi olacaksın sen? He? Sonrasında bir morumsu kutu çıkıyor karşıma. Bana bir şeyler fırlatıyor falan, böyle garip bir şey. Senle mi uğraşacağım deyip gidiyorum, başka ağacı kazmaya başlıyorum. Ay tipe bak, ne tatlı şeysin sen. Bu sefer niye öldüğümü anlamadım. Baktım hiçbir şey yapamıyorum. Oyunu barışçıl alıp bütün mobları siliyorum. Sonra Erman'ın yanına gelip yumrukluyorum. Erman'ın beni korur. Birkaç ağaç kestikten sonra hava kararıyor. Hemen gidip koyun kesiyorum ve yatak yapıp uyuyorum. Ertesi sabahın ilk ışıklarıyla çevre kontrolü yaparken garip bir şeyle karşılaşıyorum. O morumsu kutunun ayaklı hali. Üzgün gibi duruyor biraz. Ben de üzüntüsünü hafifletmek için alıyorum kellesini. Bu sefer fırın yapmak için taş toplamaya gidiyorum. Yine papağan çıkıyor ama diyorum ki yok, bu sefer olmaz. İki taş daha kestikten sonra Walking Dead Daryl çıkıyor karşıma. Onunla da küçük bir vs atıp tokatlıyorum.
Bizde balık boğulan.
La yine mi sen? Bir git başımdan, uğraşamam. Lan, lan ne yapıyorsun lan? Bu ne peki? Çüş. Lan parti düzenliyorsunuz da beni niye çağırmıyorsunuz? Manyak herifler. Evet, bu videoluk bu kadar. Modun serisini ölünce itemler gitmeyecek şekilde yapmayı düşünüyorum. Ama 100 gün şeklinde değil. Yeterince güçlenip ejderi kesince seriyi bitiririm. Bu konuda da düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.